Evet arkadaşlar, dedim size klan savaşı ile alakalı olarak bir videoda mutlaka çekeceğim. Çok fazla uzatmayacağım bu videoyu. Bu aslında sadece bilgilendirme amaçlı olan bir video olacak. Gördüğünüz üzere şu anda 30 saniye kaldı. Yani burada İspanya'nın liginde ilk 20'de olan bir takımı tarumar ettik arkadaşlar. 13 yıldız farkla bunu aldık arkadaşlar.
Alkış.
Gayet güzel maçları zaten biliyorsunuz, yayınlamıştım. Gayet güzel maçlar geçti. İzlemediyseniz şuradan zaten tıklayıp mutlaka izleyebilirsiniz onu da. O yüzden ben söyleyecek bir şey bulamıyorum. Klandaki çocuklar gerçekten efsane maçlar çıkarttı ve savaş sona erdi arkadaşlar. Gayet güzel bir maçtı. Biz çok keyif aldık. Eğer videoyu izlemediyseniz daha önce mutlaka bu maçları izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi çok kısa bir dakikalık vesaire bir videoydu ama en azından sizinle paylaşacağım demiştim ve sözümde durdum. Kanala abone değilseniz, ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir köy yakaladık. Bakalım dışarıda mı? Bakıyoruz. Yani dışarıda gibi duruyor ama tabii ki de belli olmuyor arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden şuradan bir tane gönderelim. Bakalım 621'den 603'e düştü direkt. O yüzden neymiş? Hepsi dışarıdaymış arkadaşlar. Birer tane, hiç abartmaya gerek yok arkadaşlar. Direkt birer tane gönderiyoruz. 1, 1, 1.
Bir, bir, biri birilerine.
Buna da bir tane atıyoruz. Buna da, buna da bir tane atıyoruz. Buna da bir tane atıyoruz. Buradan şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Kaleyi almamız lazım bir kere. Bu arada bir yerde altın deposu, daha doğrusu üreticisi olması lazım ki eksik kaldı burada. Buraya bir hızlıca birazcık salacağız arkadaşlar. Direkt duvarı kırsın. Ben zıplama büyüsü kullanmıyorum arkadaşlar. Nedense. Yani aslında kullanmak da istiyorum ama genelde <laughs> unutuyorum ben onu.
Ay ben şok.
O yüzden çok fazla kullanamıyorum. Ondan sebep de bu şekilde dalıyorum. Direkt şuradan belediye binasına gireceğiz arkadaşlar. Hızlıca bir belediye binamızı da alalım. Onun içerisinde de birikmiş para olabilir. Ona da bakacağız. Var mı? Birazcık çıktı. İçeriye dalmamız lazım. Üreticilerden çok bir şey alamadık arkadaşlar. Üreticilerde bir şey olmadığı için bizim nereye girmemiz lazım? Burası en mantıklı yer.
Oğlum heyecanlanma lan.
Buradan girelim arkadaşlar. Buradaki altın deposunu da alalım. Altın deposunu da patlatalım. Alabildiğimiz kadar alacağız. Zaten görüyorsunuz goblinler hani çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Hani size bir maliyeti yok. Çok düşük. Bunu da bitirdik. Evet, bunu da çok fazla bir şey vermedi galiba, değil mi? Altın depoları boş. O zaman bizim direkt içeriye oynamamız lazım arkadaşlar. Oraya nasıl oynayacağız? Nasıl oynayacağız? Buradan hepsi yeter mi? 47 tane içeriği temizlesek bayağı bir şey gidecek. 219 yeter mi? Buradan ortaya girmemiz lazım arkadaşlar. Yani ortayı komple almamız lazım. Yani bu klan kalesinin içerisinde birikmiş bir meblağ var belli. Olsun. Çıkalım. Ne aldık? Çok güzel. En azından maliyetimiz sıfır. Belediye binasını aldık. Oradan da 7 kupamızı aldık. Yani ufak ufak hem yukarıya doğru çıkıyoruz hem de ganimetlerimizi toplamaya devam ediyoruz.
Neyse lagalugayı bırakalım da.
Hiç daha fazla uzatmadan hemen diğer maça geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir köy yakaladım. Ganimetler içeride değil gibi duruyor. Valla bilmiyorum nerede toplandı bu ganimetler ama gerçekten çok güzel bir ganimetli köy yakaladık.
Kara iksir deposunu görebiliyor muyum? Görebiliyor muyum? Hızlıca bakayım. Girmeden önce burada o dolu ama iksir depoları, altın depoları biraz boş gibi. Muhtemelen dışarıda olabilir arkadaşlar. Bir deneme yapacağız. Birer tane atıyoruz. Toplayabildiğimizi topluyoruz. Şuradan devam edelim. Bakalım ne kadarını alacağız bunların.
Koçum benim.
Bayağı bir aldık arkadaşlar. 400 bin, yani çok güzel. 600 binden ilerlemiş olduk. Burada bu arada dışarıda kara iksir üreticileri de mevcut. Onları da bir alalım. 2 tane var. Onları da aldığımız vakit çok güzel. Ama şimdi buradan tabii yetmiyor. Şimdi nereden gireceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Altın burada. Şuraya bir hızlıca sinsileri atayım. Biraz da şuraya atayım arkadaşlar. Oraları bir parçalasınlar onlar. Bir içeri girsinler. Tamam ama bitirsin. Önemli değil. Oraya bir alsın. Çok güzel. Orayı aldı. İksire doğru gitti. İksiri alırız yine. Hiç sıkıntı yok. O iksiri alalım. Neden? Çünkü kara iksir bölümünün orayı açmamız gerekiyor arkadaşlar. Oradan bir şekilde dalsın bunlar. Oraya gitsin. Hiç önemli değil. Şuradan tekrardan kaldıkları yeri bir patlatalım arkadaşlar. Zaten bir şey kalmadı. Birkaç taneyle orayı patlatacağız. 50 tane sinsi goblinimiz kaldı. Sinsi goblinleri de şimdi tamam, çok güzel. Hemen arkasını şöyle hızlıca verelim. Pıtır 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 pıtır. Onları da alalım. Gayet güzel. Şimdi altına doğru gidecekler. Altını da alacağız. Gayet güzel. Bitti. Çok güzel. Oraya bir 6-7 tane de gönderelim. Ondan sonra onlar orayı bitirecekler muhtemelen.
Sen kahin misin?
Aynen bitirdiler. Şimdi bizim buradan girip hem buradaki altını bir yandan da iksiri almamız lazım. Onların hepsini alırsak bizim işimiz tamam arkadaşlar. Şimdi şurayı hızlıca bayağı bir bırakalım. Hani kısa sürsün, hemen patlatsınlar. Çok güzel. Zaten bunu bekliyorduk. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Şuradan hızlı hızlı gönderiyoruz. Hemen bunu patlatıyoruz ve akabinde onlar ölene kadar bekliyoruz. Tamam, hiç önemli değil. Hemen arkasına bunları da gönderdik. Çok güzel. 170 bin. Şimdi bunların zaten birazcık fazlası var arkadaşlar. Fazlası da muhtemelen klan kalesinin içerisinde ama kalan bizi çok fazla enterese etmiyor. O yüzden şuraya girsek 9 taneyle çıkabilir miyiz oradan? Çıkamayız ama şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan bunu veririz. Bir tane de okçu kraliçeyi alıp şuradan bunu kızdıralım özelliğini kullanalım. Onu da alalım ve çıkalım arkadaşlar. Canavar. Gerçekten güzel bir ganimet. Eksi 21 yedik.
Bizi bitirdim ben.
Hiç önemi yok. Biz ganimetimize bakıyoruz. Nereden baksanız 1 milyona yakın biz burada ganimet kasmış olduk. Evet, hızlıca diğer maça geçiyoruz. Arkadaşlar tekrardan çok güzel bir köy yakaladık. İnşallah ama inşallah hepsi dışarıdadır. Bakalım. Sıradan deneyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel denk geldi. Vallahi eğer dışarıdaysa hepsi çiçek gibi bir ganimet toplayacağız. Olmadı zaten içeriye de gireceğiz. Üreticiler zaten dışarıda. Depoların da bir kısmı dışarıda. Sadece altın deposu burada. Oraya da gireriz zaten. Ama yukarıdan bir giriş yapmamız lazım arkadaşlar. Oraya da nasıl gireriz? Şuna bir tane atalım mı?
Bunlar 110, 15 tamam 50.
50, 60, 65.
Abi 15 burada.
15.
115 oluyor o zaman.
Şuraya şöyle şunları gönderelim. 70 tane var daha. Bakalım ne olacak. Orayı bir alması lazım. Çok güzel. Orayı aldık. Tamam. Şimdi altına mı gireceğiz? Altına mı gireriz yoksa yukarıdan mı gidelim? Yani altına ihtiyacımız var. Zaten şey var. Direkt olarak iksirimiz var. Hiç sıkıntı yok. Ben şuradan şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir gireyim buradan. Bunu da arkasına vereyim. Buraya da okçu kraliçeyi vereyim. Direkt barbarı da buradan şunu bir çalıştırayım. Barbarın bütün özelliklerini çalıştırdık arkadaşlar. Buradan da içeriye direkt verelim şunları. Şunu da bir çalıştıralım arkadaşlar. Bir içeriği temizlesin. Okçu kraliçemiz var. Okçu kraliçemiz nerede? Aşağıda. Çok güzel. Tamam. Orayı da aldılar. Efsane iyi. Şuradan okçu kraliçeyi daha çalıştırmayacağım arkadaşlar. Oraya hadi bunu atalım. Dursun mu? Şuraya göndersek ne olur? Okçu kraliçe çalıştırma zamanı geldi mi? Yok. Henüz gelmedi. Bekletiyoruz. Tamam. Barbar gitti. Gitsin. Önemli değil.
Adam öldü amına koy.
Şimdi bir çalıştıralım arkadaşlar. Barbar var ya, o şey kraliçe pardon özür dilerim. Orayı bir alırsa çok efsane olacak ama hadi oğlum. Hadi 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 yetmedi. Tamam, hiç sıkıntı yok. Şimdi 148, 314, nereye deneyeceğimi bilmiyorum ama şuradan bir giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Şunları vereyim, hızlıca bir koparsınlar orayı. Bir girsinler bakalım alabilecekler mi orayı. Göreceğiz. İki tane atalım. Muhtemelen kıracaktır diye tahmin ediyorum. Çok güzel. Bir vursun. Ne olacak? Güzel. Demek ki cevher orada arkadaşlar. Direkt oraya saldırttırıyoruz. Aldık mı? Aldık. 153'e 153. Geri kalan muhtemelen klan kalesinin içerisinde olsa gerek. O yüzden hiç fazla kasmanın anlamı yok ve buradan da çıkıyoruz. Gayet güzel, gayet de efsane bir ganimet yakaladık ve aldık arkadaşlar. Evet, bu arada tabii bunun videosunu çekmedim ben ama Barbar Kralım kaçtı? 82 veya 83'tü yanlış hatırlamıyorsam. Bunu direkt 85'e çıkarttım. Artı kara iksirim yeterli değil şu anda. Kara iksiri biriktirdikten sonra burada zaten yükseltme kitabımız var. Onu da hemen bitirecek inşaat kitabı biliyorsunuz kahramanlar için. Bunun da yükseltmesini verdikten sonra tekrardan 86. seviyeye getireceğiz arkadaşlar. Valla güzel gidiyorum diye düşünüyorum. Bilmiyorum, hani çok yavaş ilerliyorum gibi geliyor aslında bana ama baktığım zaman ilk başladığım, yani bundan bir hafta öncesi, bir hafta 10 gün öncesine göre baktığımda bayağı bir ilerleme olduğunu zaten siz de görüyorsunuz. En kötü ihtimal hani duvarlardan bile pay biçebilirsiniz arkadaşlar.
Çocuk saf diye kandırabileceğini mi zannediyorsun?
Yani elimden geldiğince köyü en hızlı biçimde yükselteceğim arkadaşlar. Ondan sonra efsane güzel maçlar, klan savaşları hepsi arka arkaya gelecek. Çok güzel şeyler bizi bekliyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. O yüzden abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan da haberdar olun arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.